Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki videomda yapmış olduğum Afrika menekşesi modelimi bugün sizlere e, mini bir cüzdan yapacağım ondan. Şu şekilde fermuarım var. Fermuarımı şu şekilde iki tarafından şöyle dikeceğiz arkadaşlar. İsteyen elinde diksin, isteyen makinede de dikebilir. Ben şu şekilde şöyle elime alacağım ve dikeceğim şimdi buradan. Şöyle e, fermuarımı bir açayım. Şimdi şöyle dikelim arkadaşlar. Bu şekilde fermuarımızı çok dipten dikmeyelim, e, arasına kaçar. Şöyle dikelim. İğne ardı yapıyorum arkadaşlar, makine dikişi gibi olsun. Biraz sık dikeyim. Sık sık dikelim ki eğer makineye geçirecekseniz normal bir şekilde dikin ve buradan üzerinden makineyle geçebilirsiniz. Ben şimdi bunu şu başa kadar dikeyim arkadaşlar. Şöyle sıramın sonuna kadar dikiyorum. Bu bir, bir kenarına sık iğne yapmıştım. Sık iğnemin e, dibinden bataraktan dikiyorum arkadaşlar. Bu şekilde sonuna geldim ve burada şöyle arkadan bir bunu buraya sabitleyip ipimizi kopartalım.
Bunu buradan kopartıyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz. Şimdi e, diğer tarafı dikeceğim. Diğer tarafı bir ipimizi düğümlükleyelim. Şimdi arkadaşlar aynı hizada olması için dikkat edelim. Şu şekilde tam karşısına gelecek şekilde tutuyorum şöyle şuradan şöyle şuradan başlayalım dikmeye. Şu şekilde karşısına da bunu dikeceğim. Şöyle dikerek gidelim. Şöyle fermuarı açabiliriz. Daha rahat dikmek için. Söylediğim gibi dileyen bunu makineye de geçebilir. Makineden şöyle dikebilir. Ben şimdi burada size göstermek için elimde dikiyorum. Ben de normalde makineyle dikiyorum arkadaşlar. İsteğe bağlı. İster makineyle dikin, isterseniz elinizle dikin. Her ikisi de oluyor.
Bunu da şöyle arkadan ipimizi kopartacağız. Ben şöyle şöyle şurada daha rahat elimi şey yapamadım orada. Evet, şimdi böyle burada ipi kestim. Dikiş işimiz burada bitti. Şu şekilde. Bu şekilde diktim. Fermuarımızı bu şekilde diktik. Şimdi kahverengi ipimi alacağım. Şimdi kahverengi ipimle kenarlarından sık iğne yaparak bunu dikeceğiz, işleyeceğiz arkadaşlar, pardon. Kahverengi ipimi alıyorum. Şöyle kahverengi ipime bir ilmek oluşturdum. Şimdi arkadaşlar şöyle fermuarımızın fazlalık kalan yerlerini şöyle içine alalım. Şu şekilde şöyle yapalım. Şurada iki zincir çektiğimiz köşelerden başlayacağız. Şu zincir çektiğim yerden arka taraftaki motifimin de zincir çektiğim battım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar motifimi bir buradaki trabzandan bir arkadaki motifin trabzandan alarak şu şekilde sık iğne yapıyorum. Bir alttaki motiften bir üstteki motiften batarak sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle sık iğne yapıyoruz. Birleştirme motifleri birbirine birleştiriyorum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu şimdi böyle şöyle bu başlangıç noktasına kadar devam edelim. Bir üstteki motifimin trabzandan bir alttaki motifin trabzanına batarak bu motiflerimizi sık iğne ile birleştiriyoruz arkadaşlar.
Bu cüzdanın içerisine isteğe göre isterseniz astar da yapabilirsiniz. Astarınızı makinede dikerek içerisine dikebilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı. İsteyen astarlı yapsın, isteyen astarsız yapsın. Çok şirin bir cüzdan oluyor. Demir paralarınızı koyabilirsiniz. Elinizin altında çok şık bir cüzdan, çantanıza atabilirsiniz. Her zaman her yerde kullanılabilecek güzel, küçük, mini bir cüzdan oluyor arkadaşlar. Ben bu cüzdanı çok beğenerek yaptım ve Afrika menekşesi de bu cüzdana çok güzel, çok güzel oldu bu modelle. Bu şekilde sıra sonuna kadar böyle gelelim. Şimdi kenara yaklaştık. Fermuarımızın uçlarını içeriye alır, alıyoruz bu şekilde. Şöyle biraz fermuarımızı şöyle kapatarak uçları içeri alıyorum. Ve buradan böyle birleştirmeye devam ediyorum. Şöyle biraz açalım fermuarı. Şöyle köşesine geldim. Şu iki zincir çektim. Şu arkada da iki zincir çektiğim noktadan battım. Oraya iki tane sık iğne yaptım. Ve şöyle şuraya da bir sık iğne yaptım. Sıkı olsun diye. İki zincir şurada çekip burada ipimi kopartacağım arkadaşlar. Bu ipimi arkadan içine çekerek gizleyebiliriz. Şimdi bu şekilde fermuarını da yapmış olduk. Böyle içi de böyle, içine isterseniz astar dikebilirsiniz. Şimdi buradaki fermuarın uçlarını e, iğne iplikle şöyle sabitleyebilirsiniz buraya arkadaşlar. Daha sağlam olsun. Bir iğne iplikle buraları şöyle sağlamlaştırın, dikin. Şöyle şuradan dikin ipi ipinizle. Şimdi bu ipimi arkaya alıyorum. Bu ipimi de şöyle iç tarafa çektireyim.
Biraz şöyle içten yürütelim ki çıkmasın arkadaşlar. Şöyle içe alalım. Şuradan çekelim, içte bırakalım. Bu şekilde. Cüzdanımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dileyen içerine astar yapsın, dileyen yapmasın. O sizin zevkinize bağlı. E, fermuarın ucuna da püskül de yapabilirsiniz. Ben bugün püskül yapmadım. Sade bir cüzdan yaptım. Bu şekilde yapacak olan arkadaşlarım şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.